Evet, şair, yazar e, Şerif Pınar bizlerle.
Bizden kimse dinlemez.
E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Allah şükür iyiyiz ya. Sen nasılsın? Daha da nasılsın falan. Bu arada Serhat bizlere ulaştı. Serhat kardeşimin yayınlar diliyor.
Valla
Bizim Serhat bu arada. Yazar Serhat.
he, evet selam söyleyeyim. <laughs> Ufak bir espri yaptık bak direkt.
Yani o da tıp alanında yazılar yazıyor yani.
<laughs> Evet evet. Ya işte İzmir güzel. İzmir'den katılıyorum ben biliyorsun yani.
Bak İzmir'den bile dinleyicimiz var.
E, ta
Yani düşünün. Bu, bu arada Uğur kardeşimiz demiş ki
ya, o olmaz.
şey demiş, Osmaniye'de Adana Radyo Gezegen yok bak.
Heh,
Ee, öyle bir radyo duysaydım Osmaniye'de demiş. Şimdi bilmiyorum ya. Hani neyse ben boşa anlatmayacağım. <laughs> Şimdi frekansların e, hani şöyle bir şey var. Radyo hani e, ses dalgalarının yayılması oluyor ya, oradan da dinleyicimiz oluyor yani.
evet.
Orada bir vericimiz yok. Yani orada Osman, aslında vericimiz Osmaniye'de de Adana'ya e, yayın veriyoruz.
He.
Osmaniye'de yokmuşuz biz yani. Şu an öğrendim. Samet yarın bir Osmaniye'ye gidin bir bakın.
Ya valla ben ben yalnız e, şöyle bir şey var. E, Radyo Gezegen'in e, internet şeyini sayfasını karıştırırken e, Paris'ten bile selamlar diye du- gördüm yani bilmiyorum.
Allah şükür Paris'ten, Kanada'dan, e, Kenya'dan.
He?
Ya geçen bir tane Kenya'dan yazdı. Kenya'dan bile dinleniyoruz. Endonezya'dan dinliyorlar. Endonezyaca bilmiyorum. Endonezya'dan bile dinliyorlar yani biz. Yani güzel dinleniyor.
E, Yani şimdi bak oradaki ulaşabiliyorsa Osmaniye'deki de ulaşır yani.
<laughs> Yani Sayın Osmaniye'deki arkadaşım, sen bize nasıl ulaşamıyorsun? Ta Endonezya'dan ulaşıyorlar bize. Ee, <laughs> yani bunu bir düşünmek gerek değil mi? Yani bir düşünelim.
Evet, evet.
Ee, bu arada e, şair yazar dedik.
Aynen.
Hem şiirler hem e, kitap, e, hepsi bir arada.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, e, zaten biliyorum, e, senaryoma da yardımcı oluyorsun. Birazcık kendinden bahset de dinleyici biraz seni tanısın.
Evet.
Yani seni görsün.
<clears throat> Ya şimdi şöyle e, yetmiş yedi doğumluyum ben. Aile doğumluyum. İzmir'de yaşıyorum şu an. E, ama hani e, öğretmenim kendim. Ancak edebiyat öğretmeni değilim. Herkes beni edebiyat öğretmeni zannediyor. Ama öyle değil. Ama edebiyat konusu birazcık benim e, içime nüfuz etmiş yani. E, öyle söyleyeyim. Ta ortaokul çağından bu yana e, bir şeyler yapmaya çalıştık hep. E, köşe yazarları, köşe yazıları yazdık. Başka şeyler vesaire. E, sonra dedik ki bunları biz niye toplamıyoruz vesaire. dört sene önce, üç buçuk dört sene önce başladım ben. Önce bir işte şiirlerim vardı. Şiirlerimi topladım. Daha sonra bir deneme tarzında bir kitap çıkarttım. En sonunda da e, roman e, çıkarttım. Bu roman çok iyi gidiyor. Romanla da yürüyoruz. Bakalım nereye kadar.
Yani romanın adı ne?
Evet, durum bu şekilde.
E, romanın adı ne?
Şimdi şöyle, e, roman, roman e,
Nerede? Nasıl ulaşacağız?
Tamam, bana gelecek o roman, gönderilecek biliyorum yani beleşe.
Tabii tabii şöyle tabii.
<laughs> Ya kesin.
Tabii kesinlikle kesinlikle kesinlikle.
Kesinlikle. Mesela bizim yazarlardan da bana roman yollayacak arkadaşlar vardı.
Ya
Neredesiniz?
<laughs> yok ben e, ben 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 yarın hemen yolluyorum bak, haberin olsun.
Bedava kitaplık yapıyorum şurada.
Yarın için söz.
Yani şimdi e, kitapların adından bahset.
Şimdi şöyle
Nereden ulaşacaklar, ulaşacaklarından bak.
tabii tabii. Şimdi
Ulaşacaklarından bile değil, ulaşacaklarından bahset. Ya bir şeyden, ya bir şeyden de bahset yani.
şimdi e, bahsederiz bahsederiz. Şimdi e, şiir kitabı ve deneme kitabı e, ikinci baskıya girdi benim. İkinci baskı olarak e, çıktı. Üç kitabın üçü de şu an Kekemi yayınlarından. E, şiir kitabının ismi Gönül Sevdiğinin Kapısında. E, diyoruz ki işte yaşama, yaşam temalı şiirler e, yönüyle e, bir kitap çıkarttık. Dediğim gibi ikinci baskı Gönül Sevdiğinin Kapısında. Diğeri ise İki Adam Ben ve Babam e, deneme tarzı ama e, denemenin içerisinde esasında anekdotlar var, e, yaşanmışlıklar var.
Ne güzel.
Yine e, deniz ve balıkla ilgili, balıkçılıkla ilgili bilgiler var. Hani birazcık böyle e, ortaya karışık bir kitap oldu. E, ama e, tabii hani ilgi alanı yönüyle e, olan e, kişiler e, direkt olarak e, şey yapıyor, faydalanıyor, yararlanıyor. Ama dediğim gibi anekdotlar da olduğu için e, yine hani tamam deniz temalı bir kitap ama yaşanmışlıkların olduğu bir kitap. E, anekdotlarda e, şu var, babamla benim e, aramdaki e, işte bağ ve işte e, onunla ilgili işte deniz maceralarım var diyelim.
Ne güzel.
E, anekdot olarak da bu şekilde iki adam, ben ve babam. E, gelelim romanımıza. Şimdi e, esasında bir araştırma yapıyordum ben. Yani e, hem mitoloji hem bilim kurgu e, tarzında bir kitap bu. E, işte mitolojiden e, araştırmalar vesaireler yaparken yani araştırma kitabı yönüyle bir şey e, mi çıkartayım derken baktım roman olarak çıkartayım dedim. E, gerçek mekanlar, gerçek olaylar ya da gerçeğe yakın olaylara e, karakterize kurgu yaptım. İşin aslı. E, kitap, kitabın adı, romanımın adı Varoluş Atlas. E, burada e, bir var olma, bir uyanış söz konusu. Dediğim gibi e, mitolojik bilim kurgu. E, kitabın arkasını hemen istersen e, okuyayım e, şey seyircilerimize, izleyicilerimize.
Oku, oku, oku güzel olur. Bu arada bu arada bir arkadaş demiş ki yerel radyo. Evet arkadaşlar, doksan sekiz nokta beş Adana Radyo Gezegen'desiniz. Yani farklılık olsun diye geldim buraya yani. <laughs> Bu arada birçok internet platformuna yayın verdik şu an.
<laughs>
kırkı aşkın internet platformunda aynı anda yayındayız. TikTok'ta da yayındayız.
Aha.
Böyle çok yerde yayındayız. Ee, profesyonel diyeceğine progosyonel yazmış. Ee, protestan e, falan yazmadığın için şükürler olsun yani. Ee, haham falan,
Yok. Şimdi başında pro olunca fark etmiyor.
yani haham falan da e, demiyorlar en azından.
<laughs>
Yani Bu arada o kadar güzel şeyler yazıyorlar ki mesela bir tane arkadaşa şey yazmışlar, bir bayan arkadaşımıza, koca arıyoruz. Ya çok güzel yani, koca aranıyor falan yani.
<laughs> Burada.
Ya bu o yeri burası değil yani, birazdan hani birazdan koca arıyorsa buluruz, sıkıntı yok yani.
Burada.
Dinleyicimizden bekar dinleyiciler vardır yani. Ben de bekarım zaten. E yani yaşı yaşıma uygunsa bir çay içmek isterim falan. <laughs> Şaka bir yana devam edelim Şerif Hocam.
Ee, şöyle mitolojik bilim kurgu bir kitap. Ee, dediğim gibi yani kitabın arkası e, hemen hemen her şeyi anlatıyor kısa bir öz olarak. Ee, kadim kültürde dünyanın ruhundan bahsedilir. İnsanın ruhsal varlık kökleri enerji ağlarına bağlıydı. Bir çınar, bir ıhlamur ağacının köklerinin yaşayan toprağa bağlı olması misali.
Bir araya gireceğim, bir araya gireceğim.
İnsandaki enerji... Heh.
Ee, <laughs> yazanları da okuyorum. Şey arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Uğur kardeşimiz yazmış ki Kanada'da Kanada'da çekmiyor. Yani w w w nokta radyo gezegen nokta com nokta t r adresinden Kanada'da dinleniyoruz. Yani biz yerel bir radyoyuz. Osmaniye'de nasıl dinlenmiyorum? Osmaniye Renk F M var. Osmaniye Renk F M vericisinin yanındaki verici bize ait olan radyo vericisi. Yani Osmaniye'de dinlenmememiz beni çok şaşırttı. Samet yarın bir git, bir kaçak maçak mı var? Bir, biri vericimize mi çökmüş, ne yapmış? Onu bir çözelim. Ee, bu arada e, şey sürekli bilim kurgudan, romandan bahsettik. Yani e, senle ilk tanıştığımızda da konuşmuştuk.
Hı.
Hani bu nasıl bir e, şeye veriş, yani e, nasıl bir, yani günümüz çağında geçen mitoloji, misal Nefertiti e, bir barda falan mı çalışıyor yani, o şekilde mi yani dinleyiciler nasıl bir mantığa yürütmeliler bunu?
<laughs> Ya şimdi şimdi şöyle bir şey var. Ee, işin aslı bizim kendi topraklarımıza baktığımız zaman kendi topraklarımız çok zengin ama topraklarımızın e, hani değerini bilmiyoruz işin aslı. Ya da e, topraklarımız bize e, tam manasıyla anlatılmıyor. Yani o Anadolu medeniyeti yönüyle baktığımızda ki bunun e, işte Göbekli Tepe'de örneğini gördük. E, ama Ege Denizi bile yani başlı başına e, bir mua- muallaktır. Yani çünkü şöyle bir şey var. E, Amerikalı araştırmacı var, Sarmast. E, yine jeofizikçi John Hall var. Bunlar işbirliği yapıyorlar. E, Ege Denizi'nde araştırma yapıyorlar ki e, bir tane kitap çıkartıyorlar kendileri. Discovery of Atlantis diye. E, bugünkü işte Girit Adası, Kıbrıs Adası.
Yani Atlantis'te, Ege Denizi'nde de Atlantis, Ege Denizi'nde de ben yarılıyım buraya yani.
Evet evet Atlantis'i Evet evet Atlantis esasında e, işte e, o dönemki e, şeyde e, Atlantis işte bizim işte Ege Denizi yönüyle e, bulunan
Ben bu saatten sonra denize girmeyi bırakıyorum arkadaşlar. Yani ben, ben denize girmeyeceğim.
<laughs>
Yani Atlantis, Ege benim de,
Ya yok gir gir belki de arkadaş deniz kızlarına da denk gelirsin belki ya, niye girmiyorsun ya?
yemin et Ya çoğu mitolojide deniz kızları böyle e, yırtıcı yaratıklardır ama biliyorsun değil mi?
He, ya öyle
Siren e, teoremi falan.
<laughs> ama ama tamam da yırtıcı da yani biliyorsun yani deniz kızı deniz de- deniz kızı hayır deniz kızı diyor yani damarına dokunmadığı müddetçe sorun yok.
Sirenlar. Dayı ısırırsa ısırırsa kıt yaparsa ne olacak? Ya deniz kızı diyorsun, bu kadın yani sonuçta deniz kızı da olsa bir kadın.
Tamam işte diyorum ya. Tamam damarına dokunmadığı sürece sorun yok.
Yani ben, benim sana bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben zaten derin deniz korkusuna sahip biriyim. Bana biri diyecek ki işte şu gemiyle seyahat et.
Ya o zaman kıyılardayız. <laughs>
Yok abi be- ben karayı göreceğim ya. Ben karadan karadan böyle köşeden köşeden uçağa da binmem. Denize de gitmem. Yani kara olacak. Bir de şöyle bir şey var. Ee, misal çoğu kişi bilmez. Amazonlar var ya, Amazonlar hani filmi de çıktı.
Evet.
Wonder Woman. Onlar Giresunlu.
Evet evet. Kar Karadeniz'e mi bağlayacaksın yoksa onları be?
Düşünsene Karadeniz şivesi yapan. Ne değilsin kızım falan. Ne de Geogoni yani Giresun'un fındığı falan.
Ama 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 öyle bir şey de var yani Karadeniz'e bağlıyorlar e, onları da.
Ya düşünsene koskoca o Amazon güzeller güzeli kadınlar.
Haberin olsun yani.
Böyle müthiş böyle üf aman tanrım kızlar falan. Düşünsene yani.
Evet evet.
Fındık yersin uşağım falan yani.
Ee, öyle arkadaş.
Ne de Geogoni yani. Tanrı Zeus bizi buraya koydu da yani öyle etti Goni falan.
<laughs> Yalnız şu var.
Yani ne de Geogoni.
Anadolu, Ana, Anadolu şimdi şu var. Anadolu toprak o e, Tanrı Zeus e, Yunan mitolojisinde. Şimdi Türk mitolojisinde bereket tanrıçası var.
Ya sen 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 bana böyle gel yani.
Başka tanrı, tanrılar var vesaire var yani.
Böyle hep Tanrıçadan gel, Tanrı'dan gel.
Heh.
Yani böyle şeylerden gel. Bu arada dinleyicilerimiz de şaşırıyor ama arkadaşlar e, mitoloji güzel bir şey. Yani öyle. Ben severim mitolojiyi.
Ya, ya şu var.
E, aramızda kalsın, denize girmeye korkuyorum ama kolumda Poseidon dövmesi var.
Şimdi şu var. Şimdi şimdi şu var. Ee, <laughs> yani <laughs> düşün bak Poseidon.
Ben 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 suyu seviyorum abi. Leğen, leğende böyle leğende yüzeceksin böyle. Leğen olacak böyle güzel. <laughs> Abi ne denize gireceksin ya. Poseidon bile denize girmiyor yani düşün. Su tanrısı bile Olimpos'ta takılıyor.
Ya bugün
Dağda takılıyor yani.
o bıkmıştır o bıkmıştır sudan.
Olimpos dağında yani.
Ya sudan bıkmıştır o ondandır o.
Ee, yani ben ben de bıktım.
Yani bir bıkkınlık vardır üstünde.
Ben yüz, yüzmeyi bilmiyorum yani. E, millet bana şey diyor. Abi diyor sen bir doksan boyunda e, şey diyor yani adamsın diyor, yüzmeyi bilmiyor mu? Bilmiyorum. Bu arada ben yerim deniz kızının tavası güzel olmaz mı demiş güzel bir dinleyicimiz. Abi bilmiyorum vallahi yani deniz kızını ben e, genelde küşleme seviyorum ama e, tavası nasıl olur? <laughs> Yani düşünsene Türk abi gerçekten müthiş yani. E, yani anında cevap almam falan müthiş.
Ya ya ya, ya şey bak
Adam diyor ki deniz kızının tavası güzel olmaz mı?
Şimdi bak şöyle bir şey de anlatayım. Ben işte e, balıkçılık da yaptığım için yani gerçi, gerçi hani e, gerçekten profesyonel bir hani balıkçılığımız da var.
Ya bu hamsinin hali ne olacak falan.
Şimdi şunu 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 söyleyeyim, şunu söyleyeyim. E, mesela biz ağ toplardık. Ağda deniz atı çıkardı zamanında. Anlatabildim mi? Yani kendimiz düşün yani Ege Denizi'nde avlanıyoruz ve deniz atı var. Deniz atı e, çıkıyordu ağda.
Hocam ben ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ben bana iki metreden ötesi iki, iki metreden ötesi <laughs> bu arada hamsinin kilosu iki yüz lira hala demiş.
<laughs> Ayaklarım yere, aya,
Ee, o çok kötü.
ayaklarım yere değecek mi diyorsun?
Yok abi bak ben böyle sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, şimdi hani biz açılışlara böyle birçok şeylere falan gidiyoruz. Ünlü arkadaşlarım da var. Çok ünlü arkadaşlarım. Bir gün Antalya'dayız böyle. Antalya'da tatil yapıyorum. Güzel bir locada, loca kiraladık. Parası da çok pahalı loca.
Hı hı.
Yani ee, dedi ki yatla açılalım dedi.
Yani loca.
Dedim açılmayalım. Yatla açılalım. Açılma. Ya dedim babacığım açılmayalım, hiç gerek yok şimdi. Ee, yatla açılacağız. Başımıza gelmeyen kalmayacak. Şimdi ben yüzmeyi bilmiyorum. Bir de gaza gelip atladığımı düşünsene. Hani manitalar böyle hani bikinili kızlar falan, çok güzel bayanlar, bayan arkadaşlar böyle atlıyorlar. Ben öyle orada bakacağım mı şimdi yani?
Evet.
Düşünsene.
E, oturacaksın.
E, abi ben e, o milyon dolarlık yata binmedim yani. Binmedim abi. Kiraladığımız yata binmedim. Ben dedim locada takılırım abi. Bak kum var. Böyle e, yani şeyler var. Yani gitmeyeceksin yani. Yok. Yani gitmemek lazım yani.
Öyle tabii canım. Ya her şey yapınca zaten ne o nasibin varsa nasibin her yerde seni bulur. Senin nasibini aramana gerek yok yani.
Ya nasibi geçtik abi. E, ben suyu se- Bak şey istiyorum bak. Ama e, Dominik Cumhuriyeti'ne gitmeyi düşünüyorum. Böyle Dominik'in böyle sahilleri, e, Karayipler falan düşünüyorum.
Hı hı.
Maldivler. <laughs> Yani Enis Arıkan'ın dediği gibi ben Maldivlere ablamla gittim. Ben de Maldivlere babamla gideceğim. Babam ve ben Maldivler'de yani.
Haydi bakalım. Evet. Bizim deli iki adam ben ve babam var ya sen de o Maldivlere git. E, başına Maldivler ekliyorum. Bir kitap da senin için.
Yani e, <laughs> dediğim gibi e, mitolojiden kastım da hani senin kitabında geçen mitoloji ne mitolojisi? Türk mitolojisi misi, mitolojisi misi, mito, e, mitoloji işte ne mitolojisi senin kitabında geçen?
Ya şimdi şu var. Şimdi şu var. Mitoloji dediğimiz olay zaten esasında hani herkes diyor ki işte efsaneler, şunlar bunlar vesaire ama hani tamam bu abartı yönüyle zaten var. Ama mitoloji dediğimiz olay zaten hani çok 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 geçmişteki yaşam tarzları bile bir mitoloji olgusu içerisinde. Hatta bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, bilmiyorum yani kıyameti kopartma e, alametleri var biliyorsun. Ama atıyorum işte bir yüzyıl kadar yine aynı şekilde kıyamet kopmazsa biz, biz bile şu an o yüz yıl sonrası için mitolojik bir unsur olacağız yani anlatabiliyor muyum?
Bak.
Yani mitoloji esasında böyle bir şey.
Ya şurada kalmış, şurada kalmış sekiz ayım.
Abartılı e, bir anlatış yani abartılı bir geçmiş
Ee, şurada kalmış sekiz ayım.
Nasıl?
sekiz ay sonra Hakk'ın rahmetine e, gideceğim. Ya, yani öyle bir niyetim var yani Hakk'ın rahmetine gidip yani.
Hayırdır? Yok be ya.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben sekiz ay sonrasını görmeyeceğim için sizin mitoloji unsurunuz size kalsın.
<laughs> Yani ya şimdi işte kitapta geçen e,
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Neler okuyorum neler. Birilerine koca buluyorlar, birinin başı bağlı falan. Yani konu çok saptı yani.
<laughs>
<laughs> Yani
yok biz biz konuyu o zaman şeye bağlayalım yani bir şeye bağlayalım.
yok hani benim dediğim mitolojik unsur dediğim de yani kitapta ne mitolojisi? Mesela ben Mısır mitolojisini sevmem.
Ya şey kitapta kitapta ya kitapta şu var. E, işte e, daha ziyade işte Türk mitolojisi ve Yunan mitolojisinin e, karışığı bir kitap. Ama biliyorsunuz işte hani e, gökten inenler denilen bir kavram var. O gökten inenler yönüyle baktığımız zaman elbette ki e, işte Mısır'daki piramitler de yine aynı şekilde basit bir anlatımla anlatılıyor yani. Ama hani mitolojik yönüyle baktığımızda daha çok Anadolu topraklarındaki mitolojiyi bize anlattık. Yani ben anlattım. İşte hani Ege bölgesindeki mitoloji, Göbekli Tepe'deki mitoloji ama bu anlatım şeklinde değil, daha ziyade e, bu mekanları, gerçek olan mekanları karakterize ettik yani.
Senin betimlemelerinle.
Kurgu kurgu yaptırdım yani.
Ya şimdi düşünsene Olimpos Dağı'nda böyle bir e, şey e, roman havası falan hani.
O şekilde bir mitoloji var. Yok öyle bir şey yok canım. <laughs>
Abi ne yaptın Zeus be? İyi be sen ne yaptın be? Çağırın Hades'i.
Ama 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 şu var, ama şu
Ver oğlum ateşi oradan. Poseidon balıkları getirdin mi be ya falan. Yani
ama şu var, e, ne o iyi tanrılarla kötü tanrıları, hani tanrı kapsamı var ya hani e, iyilerle kötüleri savaştırdım yani.
ya küçükken hep tanrı olmak istemiştim de yani sonradan dedim lan tanrılık bana göre değil yani ben bu kadar yükü kaldıramam falan. Yani
Ya ya şimdi şu var, e, ne, ne deniyor işte e, içimize e, bir tanrı parçacığı yüklenmiş yani. Herkesin içinde bir tanrı parçacığı var deniyor arkadaş.
ya hani
Yani e, öyle olunca da herkes herkesin tanrısı yani. Kendi tanrılığını ilan edebilirse yani problem yok.
yani şöyle bir şöyle bir e, espri vardır yani e, bir akıl hastanesinde birisi tanrılığını ilan etmiş. Herkes ona e, şey pardon peygamberliğini ilan etmiş.
He.
Herkes ona biat ediyor. Oradan bir tanesi biat etmiyor. E, ondan sonra diğeri de diyor ki yani bu biat etmeyene gidip diyorlar ki sen niye biat etmiyorsun? Ben öyle birini göndermedim. İşte ben o deliyim yani. Ben öyle birini göndermedim. Yani ben öyle birini tanımıyorum abi. Bir de şöyle bir şey var. Serhat demiş ki abi sen Ülgen veya Ülegensin.
<laughs>
Yani mitolojide, Türk mitolojisinde bildiğim kadarıyla iyilik tanrısı. So oğlum Sofya ne lan? Yani bilgelik tanrısı. Bilgelik ve strateji tanrısı Athena olmuyor muydu? Yani sen bence bana Sofya deme yani. Bana böyle delikan <coughs> böyle bir delikanlı tanrısı falan yok mu yani?
Ya şimdi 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 ya şimdi şu var. E, herkes kendini Zeus zannediyor.
Ben e, Halukus'um. Halukus e, taş fırın tanrısı.
<laughs> <laughs> Yani
Yani ben Halukus'um abi. Ben yani <laughs> bizim mitolojide bu kadar.
yani, yani bu şeyler var biliyorsun değil mi? Ya şimdi şu var. E, Sirius gezegeninden inenler denilir hep.
Ya gözünü seveyim, ne gezegeni ne inmesi falan.
Yani
Sen şöyle e, söyleyeyim sana.
bak bak.
He, bakıyorum. Bak diyor, telefon bağlantısında bak diyor. Bakıyorum, evet, göremiyorum.
<laughs> Görebiliyor musun? Göremiyorsun işte. İnenleri göremiyorsun yani. Bakıyorum yani.
Abi bak ben gece evde yalnız kalıyorum.
Gör yani.
Böyle inenler minenler üç harfliler falan. Hani bize göre değil. Tövbe bismillah.
Yok yok onlar kovulanlar kovulanlar sen merak etme. Sana şey yapmazlar.
Şey diyeceğim.
Kovulmuş zaten onlar.
Ee, şey diyeceğim. Çok güzel bahsediyoruz. Bir de kitaplar D N R'da mı? Nerede yani? Senin kitaplarını nereden alacak bu adamlar?
Ya kitap ya kitap kitaplar e, bütün e, şey platformlarında yani e, hem diğer D N'R'dan bulabilirler.
Tüm
Yani zaten şu var, e, Şerif Pınar diye yazdıkları zaman Google'a direkt ben çıkıyorum. Yani tüm Türkiye'de başka Şerif Pınar çıkmıyor yani.
yani Barış Bekmez diye yazınca yakışıklı, seksi, kaslı, kel bir adam çıkarsa o da benim.
<laughs> Yani
Yani yazın. Yani yazın. Yani ya,
ya işte kitaplar e, kitaplar kitaplar noktasında da işte e, dediğim gibi e, işte kitap isimlerini yani Varoluş Atlas, İki Adam Ben ve Babam, bir de Gönül Sevdiğin Kapısında isimlerini yazdıkları zaman ya da Şerif Pınar'ın kitapları dedikleri zaman sadece sadece Şerif Pınar bile deseler zaten bütün satış e, platformları çıkıyor. Yani bugün internet satışları var.
yani Şerif dedim mi Pınar'ı direkt algılıyor Google yani. Did you mean Şerif Pınar demek istediniz diyor.
Evet evet. Yani hayır, hatta şunu da yapıyorum ben. E, kargosu karşı tarafta ödemeli ki kargo yönüyle e, işte gene bir elli lira falan tutuyor onun için e, ödemeli ya da işte parasını yollarlarsa kargo ödemeli e, imzalı e, kitap da gönderiyorum yani Türkiye'nin her yerine.
Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Problem yok. Ben kendim de imzalı kitap gönderebilirim.
Yani imzalı kitabı bir elli lira karşılığında, kargo ücreti karşılığında gönderiyor. Yani kitabın parasını da ver-, veriyorsunuz.
Yok. Kitabın parası da var arkadaş. Kitabın parası da var.
Yani kitabın parasını da veriyorsunuz dedim.
Yani.
Şey diyeceğim bu arada. E, ben o kadar şiir falan seslendirdim. Şiir şarkı yaptım.
Aha,
Hatta millet çok beğendi. Oo aman tanrım sen mi yaptın falan dedi. Ben yaptım zaten. Hiç şiirini göndermedim.
aha.
Biz senin şiirini de okusaydık. Olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu.
Diyorsun yani.
Yani
Şimdi eee şu an şiir kitabı elimde de. Şimdi güne uyan nasıl bir şiir okuyayım diye bakıyorum da.
sen, sen okumayacaksın, ben okuyacağım.
Ne tarz bir şiir? Ne? Ha, sen okuyacaksın. Oku arkadaş oku.
Yani senin şiirini de bir şarkı yapaydık.
Bunu dinliyorum.
Herkesin şiirini şarkı yapıyorum.
Ha, ya benim zaten çok ben o zaman sana e, şiir kitabını da göndereyim.
<laughs> Sen gönder gönder.
E, <laughs>
Ne, ne varsa gönder yani. Sen topla hepsini at e, şeye gönder gitsin. Bu arada e, seni de çok çok uzun tutmayalım.
Tamam göndereyim.
E, nereden baksan bir yarım saat oldu.
Aha.
Ee, evet yani böyle sonunu toparlayalım artık.
O tabii canım. Nasıl toparlayalım?
Bilmiyorum yani ortaya bir ekmek mi bana? Gerçekten keyifli bir sohbet oldu ama yani ee, bir toparlamak lazım bence.
<laughs>
Bence yani.
Tamam.
Tamam dedi kaldı. Arkadaşlar Şerif Pınar Türkiye'de
Bir şiir, bir şiir, bir şiirle, bir şiirle toparlayalım mı? Ufak bir şiirle.
toparlayalım. Evet.
Tamam. Geliyorum diye bir şiir var. Bak Adana'ya da gelebilirim ona göre.
Tamam geliyorum diyor ama gitmiyor yani.
<laughs> Bak şöyle bir şiir, geliyorum diye. Ee, senden uzak kalmışım gibi bir özlemle titriyor kalbim. Önümü bile göremiyorum, ölüyorum. İçimde duyduğum yine o beyaz yalnızlığım ve yavaş yavaş serpilen heyecanım hızla akmaya başlıyor nehir misali ve coştukça coşuyor. Örtülünce serpilen yağmurla sis, seni buluyor gözlerim. Gözlerim gözlerinde buluşuyor. Bu anın hiç ama hiç bitmesini istemiyorum. Çayı demle güzelim. Bekle, geliyorum. Gibi bir şiir.
Ya ben ben çay içmiyorum ama yani bir ice latte alabilirim yani double karamel.
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten e, çay içmiyorum ama yani yani genelde soğuk şeyler, şu anda bile soğuk bir şeyler tüketiyorum.
Yani
Ee, yok Adana olunca değil, yanımda da elektrikli soba var.
e, Adana olunca mevzu.
Bugün çok soğuk ya. Hani hem klima hem elektrikli soba.
Ha, evet.
<laughs>
Yalnız şalgam suyuna bayılırım ben, biliyor musun?
Ya ben gönderirim sana. Sen kitabını gönder, ben de sana şalgam göndereyim.
Gerçekten gönderirsen şalgam gönder bana.
<laughs> Yani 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 yani.
Tabii canım.
Bu arada e, ben de radyo tanrısı Radyos'um. Yani kendimi tanrı <laughs> ilan ettim şu an.
Süper.
Evet, tanrılar demişken e, Ötüken kızları vardır bilirsin.
Süper.
E, hani Ötüken'den, Ötüken yani kutsal topraklar.
Aha.
Hani mitoloji biliyorsun ya, alt, Ötüken kızları çok güzel kızlar bu arada. Allah bize de nasip eder inşallah. Aman yarabbim. Ama ben sarışın seviyorum. Ümmet Özcan'la Ötüken diyecek, Altay Dağları diyecek.
Ya buluruz sarışın. Onları buluruz.
Ural Altay Dağları Türk'ün kutsal dağıdır. Bu kadar mitolojiden, kutsal şeyden bahsettik.
Evet, evet, evet.
Bu arada İsmet, beni de Sofya yaptın ya, senin alacağın olsun. Alacağın olsun. Adam beni Sofya yaptı. Geçen bir e, şairin, e, bir yazarımızın şiirini seslendirecektim. Kadın beni prenses yapmaya kalktı ya.
Aha.
Yani prenses diye şiir e, şey yaptı.
Yapma.
Yani e, dedim hani ben e, bu radikal karara hazır değilim yani.
Veriyorsun.
Ben prenses olamam dedim yani. Prensesliğe hazır değil bu. Yani benim prensesliğime hazır değil yani. bir doksan boyunda yüz elli kilo. E,
Arkadaş bir de Adana, bir de Anadolu Adanalısın yani ya bir de.
yani düşünsene benim bir prenses olduğumu.
Yok arkadaş, ben düşünemiyorum.
Ben şu anda arkadaşla da konuşmuyoruz zaten. Hani o da e, konuşmuyor. Ben de konuşmuyorum birbirimizle ama olsun.
<laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, şair yazar Şerif Pınar bizlerleydi. Onu Ümmet Özcan e, ve Ötüken kızlarıyla ağır, e, uğurluyorum. Altay diyor, yayınımız devam ediyor. Barış Bekmez Show radyonuzda.